Devletin olmazsa ekonomiyi ne yapacaksın? Bildiğimiz teröristlerin gidip ona oy verin demesi teröristlerle işbirliği olduğunu anlamına geliyor. Başka bir anlama gelmiyor. Ülkemde terörist olacaksa ben niye o adama veriyorum? Türk milletiyiz. O zaman Türk milletini korumak için elinden geleni de yapmalısın. Ve bunu CHP'ye vererek yapamazsın. SGK'yı nasıl batırdığı hakkında bir konuşma yapmıştık. O çok komiğime gitmiş. 40 günde kalp yapmayı öğrendi. O 40 günde Tayyipçiğimiz daha ülkeye yararlı şeyler yaptığı için ben bu açıdan Tayyip diyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun hani Selahattin Demirtaş'ı çıkaracağız demesi zaten bu ülke için hani genel bir tehdit. İlk başta zaten o adama güvenmemem gerekiyordu. Yani genel olarak ülkenin hani bu adamı Cumhurbaşkanı yapmaması gerekiyordu. Hani oy verenler açısından söylüyorum. Hani beni en çok iten şey bu. Hani ülkemde terörist olacaksa ben niye o adama veriyorum? Bildiğimiz teröristlerin gidip ona oy verin demesi teröristlerle işbirliği olduğunu anlamına geliyor. Başka bir anlama gelmiyor. Ve sen bu ülkeye teröristi sokmak istiyorsan tamam ver. Bu benim için sıkıntı. Ama hani senin için de sıkıntı. Hani bunu sen düşünemiyorsan benim sana başka diyecek bir şeyim yoktur. Yani bunu da biraz insanın hem kendine hem de vatanını düşünmesi gerekiyor. Yani Türk milletiyiz. O zaman Türk milletini korumak için elinden geleni de yapmalısın. Ve bunu CHP'ye vererek yapamazsın. Yani ben Kemal Kılıçdaroğlu açısından düşünüyorum. Hani ikisi son etapta kaldığı için. Kılıçdaroğlu'nun hiçbir faydası olduğunu görmedim şu ana kadar. Kendi öz ve şahsi fikrim. Ve 40 günde kalp yapmayı öğrendi. O 40 günde Tayyipçiğimiz daha hani ülkeye yararlı şeyler yaptığı için ben bu açıdan Tayyip diyorum yani. Evet.
İlk turda kime verdin?
Tayyip'e verdim. <laughs>
Erdoğan'ı takip ediyor musun? Neler yaptığını düşünüyorsun? Ne seni Erdoğan'a iten, çeken şey?
Genel olarak hani ülkeyi düşündüğü için, yani düşünmesi beni çekiyor. Onun dışında hani sırf seçimi kazanmak için belirli vaatleri yok. Her şeyi ülke için yapıyor, çabalıyor ve onun için emek gösteriyor. Depremzedeler için olsun, hani genel ülke için olsun, mesela doğalgaz Hatay'dı galiba. Hastane açıldı, Defne Hastanesi. 40-48 günde açıldı mesela, o benim için çok büyük bir şey. Başka?
Depremzedeler zaten genellikle AK Parti'yi seçti.
Evet. Hiçbir yardımlara dokunmadan ve depremzedelere de laf atarak böyle öne çıkmalara çalışması beni yani üzüyor açıkçası, bu ülkenin başına geçmek isteyen adamların böyle olması. Din açısından bahsetmiyorum bile.
Kılıçdaroğlu'nun neyini sevmiyorsun?
Bana bir ümit vermiyor, bir vaadi yok benim için. Hani ona oy verirsem hani geleceğimde ne olacağını kestiremiyorum. Çok bir belirsizlik oluyor. O yüzden böyle kalıyor.
Erdoğan'da ne görüyorsun? Geleceğin açısından.
Erdoğan'da şunu görüyorum. Mesela herkes ekonomiden bahsediyor Erdoğan için ama hani devletin olmazsa ekonomiyi ne yapacaksın? Ülken olmazsa ekonomi iyi olsa da ne yapacaksın? Adamın en azından ekonomi dışında da ülkemize katmaya çalıştığı şeyler olduğu için Teknofest olsun, şeyler olsun, TOGG olsun mesela. Her alanda hani bir amaç, bir şey var. Onları katmaya çalışıyor. Yani adam ülke için uğraşıyor yani. Bu ülkenin Cumhurbaşkanlığını ortaya koyuyor. O yönde hani elini masaya vuruyor, o yönünü beğeniyorum. Yani 20 yıldır adam ülkeyi geleceğini yükseltiyor mu? Yani ülkenin refah seviyesini yükseltiyor mu? Yükseltiyor. Ülke için bir şeyler yapıyor mu? Yapıyor. O zaman devam etmeli diye düşünüyorum. Yani annem de AK Partili. O yüzden aynı şeyleri konuşuyoruz. Hatta birbirimize bilmediğimiz şeyleri daha çok anlatıyoruz. Mesela hani CHP yapılan komik videoları izliyoruz ve söz verilmiş yapılmayan vaatleri izliyoruz. Ben hesaplamada iyiyim demişti bir konuşmada Bay Kemal. Ondan sonra annemle şey konuşmasını yapmıştık. SGK'yı nasıl batırdığı hakkında bir konuşma yapmıştık. O çok komiğime gitmişti. Devletin olmazsa ekonomiyi ne yapacaksın? Bildiğimiz teröristlerin gidip ona oy verin demesi teröristlerle işbirliği olduğunu anlamına geliyor.